Antalya'da iki otomobilin kontrolsüz kavşakta çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza yapan araçlardan birisinde bulunan ve denizden geldikleri bildirilen iki çocuk, kazaya aldırış etmeksizin oyunlarına devam ettiler. Kaza, Manavgat'ta Hatipler Mahallesi Yeni Mahalle mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Yusuf Kaya'nın kullandığı sıfır yedi L J Y seksen altı plakalı Tofaş Kartal marka otomobil ile yüz on dört sokakta çevre yolu istikametinden Hatipler istikametine seyir halindeki Metin Berkay Gürler'in kullandığı sıfır yedi P J sıfır bir iki plakalı otomobil kontrolsüz kavşakta çarpıştı. Kazada Kartal marka otomobil hurdaya dönerken, yoldan kayarak şarampole inen diğer otomobilin sürücüsü Metin Berkay Gürler yaralandı. Gürler, yüz on iki sağlık ekibinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Anlaşıldı,
Kaza yapan araçlardan birinde bulunduğu bildirilen iki çocuk, kazanın ardından sanki hiçbir şey olmamışçasına kendi aralarında oyun oynamaya devam ettiler. Trafik ekiplerinin çalışması, kaza yapanların telaşları onların umurlarında bile olmadı.
Merkez seksen dört.